Süper Lig'in erteleme maçındayız. SAMSUNSPOR Başakşehir'i konuk ediyor. Ve mücadele maç başlamak üzere. Karşılaşmanın doksan kuruşu başlıyor. Muhancı maça başladı. Çıkam. Kaleye doğru uzakta plase. Muhammed. Berat. Schindler. Kenny. Berat. Şatka. Şatka pasını Muhandiş neydi tanımadım ismi. İsim okudu. Muhandiş Maggi. Deniz Sürüç. Gol alamadı. Figueiredo. Bennacer. Hoyse. Schindler. Hoyse. Muja. Muja. Muja Berat'a çarptı. Tekrar alalım. Hoyse. Schindler. Kalede uzakta plase. Schindler vuramadı. Bir kez daha Schindler. Schindler gidiyor. Schindler savunmaya çarptı. Korner olması lazım. Muhammed. Çok sert vuruyor ne yazık ki. Bennacer ve Pelkas. Schindler. Holse. Holse. Holse'nin vuruşu Muhammed. Hamza. Şatka. Zeki. Pas üzeri Manci Manci vurdu ve gol! Harika bir gol geliyor Samsunspor. Harika dansını yaptı. Ve skor bir sıfır'a geçirdi.
Fazla bekletme.
İşte gol geliyor.
Ara beni,
Samsunspor bir sıfır'a geçiyor.
seni seni çok
İşte Okan böyle seviniyor. bir sıfır oluyor skor.
Ara beni,
Samsunspor bir sıfır önde.
seni seni çok
İşte gol geliyor. Farkı bir yükseldi gol oldu. Vandic Maggi. İşte gol geliyor. Ve skor bir sıfır oluyor skor Samsunspor. İşte gol geliyor. Berat. Pelkas. Kenny. Vandro, Vandro gelen. Okan. Pelkas.
Pasını Reşit'e Muhammed Macci. Muhammed. Pasımızı verdi Figueiredo. Şimdi Şiritler. Zeki Yavru. Şiritler. Şiritler. Şiritler şu dışarı attı. Top dışarı çıktı ne yazık ki. Berat. Pelkas. Bennacer. Bennacer pas aldı. Muhaçi Maçı alınmadı. Dok Opuku. Kemen. Deniz Sürüç. Deniz Sürüç. Mola. Holse. Şiritler. Şiritler gidiyor. Şiritler. Harika bir gol daha Şiritler'den.
Fazla
Şiritler iki sıfır. Harika bir gol geliyor Şiritler. Muhammed çok kızıyor.
çok özledim.
iki sıfır oluyor skor.
Ara beni,
Şiritler attı, iki sıfır oldu maç.
seni, seni çok özledim.
İşte gol geliyor. Skor iki sıfır oluyor. İşte gol geliyor. Topu gönderdi iki sıfır. Harika bir gol geliyor. Berat aldı. Figueiredo. Holse. Maçı maçı pas aldı. Nıçkam. Nıçkam gidiyor. Nıçkam. Hamza alacakken maçı bir ilk yarı bitirdi. iki sıfır oldu maç. Samsunspor iki, Başakşehir sıfır. İkinci yarı birlikteyiz arkadaşlar. Durum iki sıfır. İkinci tekrardan başladı. Muadin Maçı. Kaleye doğru dışarı attı. Muhammed. Pasımızı verdi. Pasımızı verdi Muja. Muja pasımızı verdi Muadin Maçı. Kaleye doğru Muadin Maçı.
Deniz aldı. Deniz, Deniz aldı. Deniz aldı Kenny. Pelkas. Alamadı Şnitler. Vadim, Vadij Madji. Nışkam. Mark Bola. Muja. Pasarı Nışkam. Nışkam kaleye doğru dışarı. Nasıl aldı? Ve Soler öyle girecek. Şimdi pası aldı Lucas Lima. Şinitler. Holse. Holse gidiyor. Holse vuramadı Muja. Kaleye doğru Muja. Vurdu Muhammed. Deniz Mark Bola. Nışkam. Muja. Muhandis maçı aldı. Şut. Harika bir gol daha. Üçüncü gol geliyor Samsunspor. Muhanci Maci. Muhandis Maci üç sıfır. Harika bir gol geliyor, harika. üç sıfır oldu maç. İşte gol geliyor. Muhandis Maci'nin golü. üç oldu maç. İşte gol geliyor. İşte Muhandis Maci çok sert vurdu ve golü buldu. İşte harika golle buldu, üç sıfır. İşte gol geliyor.
Mustafa Muhammed aldı topu şimdi. Holse. Kent. Deniz Ürüç. Serdar aldı. Serdar gidiyor. Serdar vurdu savunma. İşte postumuzu. Köşe vuruş kazanacak mı? Out. Ve Crespo girecek oyuna. Van Drogen. Soner. Soner. Soner Aydoğdu pasını verdi. Tight. Tight aldı. Can'da Şiritler. Şiritler ve gol geldi. dört oldu skor. dört sıfır. Şiritler dört sıfır. Harika bir gol geliyor. Şiritler.
Öptüm seni seni
Gol geldi gol. dört sıfır. Şiritler dört sıfır.
seni seni çok
Gol geldi gol. dört sıfır. İşte gol geldi gol. dört sıfır oldu maç. İşte gol geldi gol. dört sıfır oldu maç. İşte gol. dört oldu dört. dört oldu dört. Berat. Figueiredo. Soner. Dimata. Dimata beş sıfır. Dimata beş sıfır. Gol yağmuru var Samsun'da.
Öptüm seni seni çok
Bu sefer oldu.
deli gibi. Ara
Gol geldi gol beş sıfır.
seni seni çok özledim.
Gol yağmuru devam ediyor Samsun'da beş sıfır. İşte gol geliyor. İşte asistini yaptı. Farkı beşe yükseldi. beş sıfır oldu maç. İşte gol geliyor. Skor beş sıfır oldu maç. Durum beş sıfır. Gol Dimata attı. Holse Dimata. Tekrar Holse. Holse gidiyor. Opoku aldı.
Pasımızı verdi. Şimdi pas aldı. Deniz Sürüç. Deniz. Deniz Sürüç aldı. Deniz Sürüç pas aldı bize. Kafayı vuran kesicikler yok. Soner. Dimata harika fake attı. Dimata sahasında Dok Holse var. Holse alamadı. Ve son düdük geliyor. Samsunspor beş, Başakşehir sıfır. İşte Samsunspor kazandı. Ve size akşam kim kazanıyorumuzu bekliyoruz. Samsun diğerler kaldırsın ve Başakşehir diğerler de kazansın diyoruz. Hemen maça bakın. Şimdi maç alımız. Neyse video bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.